Evrim teorisi sadece bir teori midir? Evet ve hayır. Nasıl sorduğumuza göre değişir. Günlük dilde teori, bir ön sezi veya tahmin anlamına gelebilir. Bilim insanları için teori, iyi desteklenmiş bir açıklama anlamına gelir. Bilimsel teoriler ve bilimsel kanunlar sıkça karıştırılır. Teoriler, bir şeyin neden ve nasıl olduğunu açıklar. Doğadaki olay ve olguların açıklamasıdırlar. Kanıtlara dayalıdırlar. Örneğin atom teorisi maddenin yapısını açıklar, evrim teorisi canlı çeşitliliğinin kaynağını açıklar. Kanunlarsa doğada ne olduğunu bildiren cümlelerdir. Bir şeyin neden o şekilde olduğunu açıklayamaz, sadece ne olduğunu söyler. Örneğin cisimlerin birbirlerine doğru hareket etmeye, birbirlerini çekmeye meyilli olması bir kanundur. Gözlemsel bir gerçektir, bir veridir. Ancak bunun neden bu şekilde olduğunun açıklanması, Newton'un kütle çekim teorisi, Einstein'ın görelilik teorisi, kuantum kütle çekim teorisi gibi teorilerle yapılır. Bir şeyin teori olması, onun zayıf olduğunu değil, tam tersine doğa kanunlarını açıklayan, güçlü ve bilimsel verilere dayalı bir açıklamalar bütünü olduğunu gösterir. Canlıların nesiller içerisindeki değişimi bir yasadır, gözlemsel bir gerçektir. Buna evrim yasası denir. Ancak bunun neden ve nasıl olduğunu açıklayan açıklamalar bütününe evrim teorisi adı verilir.